Evet, Umut ve Barış'ı beğendim diyenler 1'e, beğenmedim diyenler 2'ye basıyor. 1 beğendim, 2 beğenmedim. Ve şimdi sahne Tankurt'un.
Hey. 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 Tek parametre aykırı tarz benim ekrana sığmayan sabit kalmadı destek askımı resmen sap benim hızlı kral. Dilim ile kelimede benim ederim ona beni tüm uzak amele bu kademede bana bile ulaşamadı kapıda kapitanı papadeleme gene bulaşırım. Bak, her cümlem verim alamadım ona gene koy ünlem rap denizinde bir boy ver tam manas ve tankan hasta gelir her günden. Atarım atarı kalır boş verdim rap sana göre değil ama borç verdim. Çok gelebilir ama benim adımı tanı bu tanı yakını sıralı bir kelime rap dersi. İçimde kurt var içimde kul var bunda akıl ve rap'i gene mındar edip de bir teknik ürettim bilek mi tetikte bu susmaz. Hey hey hey. Yeah. Yuvası girip kalbe bir tek atıp gelin bir kelamın modası geçti şimdi Tankurt on the tick. İlk de kafanı kurcalar bu mor dinle kafası gelir bazılarının aklını aldı bir tek adım değil. Kralcılık oynuyorlar sen de kıl tacı bul kiracı dolu bu piyasa batık hisse bende hacı dur bir punch atacağım anlamayacağım bir punch attı wow number one. Benim more Kıvanç Tatlıtuğ yine kafamda meleklerim Rihanna Katy Perry Kara oranla tipim kıyafetin kötü kedi karakterden ödün verip yazmakla övünmeyi ben bu yüzden işe göz değil gönül.
Evet, Tankurt'un performansı için beğendim diyenler 1'e, beğenmedim diyenler 2'ye basıyor. 1 beğendim, 2 beğenmedim. Ve hatırlatıyoruz tabii ki Umut ve Barış Gökhan ve Hakan'ın takımında. Tankurt da Ebru Gündeş'in takımında. Evet Ebru.
Valla Umut Barış harika bir performanstı. Ağzınıza sağlık. Hakikaten çok güzel bir şarkı. Çok güzel bir performanstı.
Teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun. Tankurt herhalde Türkiye'deki yani en yakışıklı bu işi yapan arkadaşlardan bir tanesi sensin ya da başlısın yani. Sahneye çıktığın zaman Murat'la da aynı şeyi konuştuk. Gökhan'la da aynı şeyi söyledi. Acayip bir elektriğin var yani albenin çok fazla. Valla yolun açık olsun. Hakkınızda hayırlısı hepimizin inşallah.
Yalnız bir tek bir şey vardı. Şarkının sözlerinde ben yani çok kısa sürede yazıyor Tankut. Bir cevap hakkı doğmuş olabilir. Birilerinin adı geçti çünkü.
Sana laf mı attı?
Birilerinin adı geçti aynen.
Yok yok, Murat'a değil de bayağı saydırdı.
Bayağı. <laughs>
Bir kelamlar falan havada uçtu orada.
Bir arada Mirkelam, sonra bir ara Rihanna oldu o.
Evet.
Sonra Kıvanç Tatlıtuğ
Kıvanç Tatlıtuğ oldu.
Evet.
oldu falan bir şeyler. Yani bu
Tatlı iki mi yani? Two.
yani tu işte.
Number one benim Kıvanç Tatlıtuğ.
<laughs> İki performans da çok güzeldi. Umut Barış her zamanki gibi çift sesleriniz, duygunuz çok güzel yerindeydi. Hayırlısı arkadaşlar.
Evet, sonuçlar hazır. Umut ve Barış mı, Tankurt mu? Kim canlı yayınlarda olacak yarın akşamki? Evet, kim yarın akşamki canlı yayınlarda olacak? Bu sorunun cevabı için hazırız. İşte yüzdeler geliyor. İkisi de %30'u geçti. Umut ve Barış 35 oldu. Tankurt da 35 oldu. Umut ve Barış 40 oldu. %40'ı geçti. Tankurt da geçti. Evet, ikisi de %40'ı geçti. Üçü de geçti diyebiliriz. Tankurt kazandı.